Evet arkadaşlar, beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapacağız. Şimdi Şemal'le başlayalım. Şemal'im bak bakalım buraya. Bunlar film türleri görüyorsun. Evet. Şimdi birincisi korku filmi. Hangisi olacak buradan?
Horror.
Horror. Harikasın, süpersin. Horror. Evet, şöyle çizelim. Evet Gökçe'cim, ee, bu ne olacak?
Öğretmenim roman.
Romantic değil mi? Aslında romance de deniyor da bu da romantic demiş. Romantic, romance. Evet, neyse buradakini yazalım. Romantic. Evet Eslem, bu robot bilim kurgu zannedersem.
Science fiction.
Science fiction çok güzel. Science fiction. Evet Recep İvedik Serracığım.
<laughs> Komedi.
Comedy çok güzel. Şimdi yedisi mi çıktı bunun? Comedy.
Evet.
Evet öğretmenim.
Kaan'ım benim.
Animation.
Animation, Shrek. Tamam, çok güzel. Harikasınız. Süpersiniz. Evet, buradan hepiniz evet doğru yaptınız. Devam edelim şimdi. Şemal'im, şimdi ne yapacağız? Ee, bu soruları şu e, postere göre cevap vereceğiz. Yani film posteri mi diyelim? Ona göre cevap vereceğiz. What is the name of the movie diyor. Ne yazacağım buraya?
Finding, Finding Dory.
Finding Dory. Dory galiba değil mi? Ee, finding. Yani filmin nesini sordu bana Şemal'im?
Adını.
Süpersin. Harikasın. Şöyle yazabiliriz arkadaşlar. It is, tamam mı? Ondan sonra finding, şöyle hatta şöyle yapalım olmazsa. Bir dakika. It is şöyle Finding Dory. Kayıp Balık Nemo vardı galiba. O farklı bir film miydi arkadaşlar yoksa bu mu?
Farklı film öğretmenim.
Farklı mı? Tamam. Evet. Gökçe'cim sendeyiz. What is it about? Neyi soruyor bana?
Ee, öğretmenim filmin türünü soruyor.
About. Gökçe'cim bunları yaptık birlikte.
Film hakkında konuş.
Filmin Şemal. Filmin gerçi Şemal söylemiş oldu. Evet, filmin nesi Gökçe'cim?
Öğretmenim filmin konusu hakkında.
Evet, konusu değil mi? Ne hakkında? Söyle bakalım film ne hakkındaymış? Konusu neymiş? It is
It is not
about about ne hakkında film? Bak yazıyor orada yine üstüne bak, postere bak. Cevaplar hep orada.
a story of a lost fish.
Çok güzel. Çok güzel. Lost'u bilen var mı arkadaşlar? Ne demek? Ne diyor burada?
Biliyorum.
Söyle Serracığım.
Öğretmenim kayıp.
Aynen. Kayıp bir balık hikayesi hakkında. Uh, it's about a story of a lost fish.
Anne.
Aslında şöyle diyebiliriz. It's about a lost fish. Kayıp bir balık hakkında mesela. Öyle de diyebiliriz. Evet. Eslem sendeyiz. When is the movie on? Ne diyor burada bana? Neyi soruyor Eslem'im?
When is the movie on? Ee, öğretmenim burada galiba e,
Evet.
filmin hangi
When ne demekti when?
when ne?
Emin. Evet.
Ee, öğretmenim when nasıl mıydı şu an aklımda?
Olmadı. Serracığım neydi when?
Ee, ne zaman?
Ne zaman? O zaman film ne zaman? On gösterimde.
Evet.
Evet, cevap verelim. It is
It is
on ne zaman gösterimde?
on e, March.
Çok güzel. On March.
March.
Bunu nasıl okuyor? The thirtieth of March. On March ama aynısını yazalım. Şöyle yazalım. Bu kadar. Tamam.
Ee, öğretmenim third eğer T H koyarsak oraya.
Evet. Aynen thirtieth of March diye okuyoruz da böyle yazabiliriz. Serracığım, what time is the movie on? Evet. It is
Ee, it is at, uh, at on
on at at
at eleven A M.
çok güzel. eleven A M. Şimdi arkadaşlar dikkatinizi çekmiş olabilir. Bir dakika. Burada hem on yazdım hem at yazdım. Niye?
İkisi de uygun.
Hayır. Bak buradaki on ne demekti? Ben size söylemiştim.
March.
Gösterimde.
Öğretmenim saat, saat anlamında saatler atılmış.
Aa.
Dade.
On
Efendim Serracığım.
Dade.
Aa. Bakın burada da on var. Bak bu on. Buradaki on ne demek?
süre anlamında mı?
Unutmuşsunuz. Neydi?
Gösterimde.
Gösterimde olmak. Filmin gösterimde olması.
Hocam ben dedim ki
Dedim mi Kaan? Duyamadım Kaan.
Öğretmenim ben
Allah Allah. Niye duyamadım? Duyamadım arkadaşlar.
yani gösterimde. O şekilde.
Tamam doğrudur. Gösterimde. Doğru D dedin değil mi? Tam onun.
Evet.
Evet. It is on gösterimde. Ne zaman gösterimde? Saat kaçta? Saatlerin önüne getiriyorduk işte Gökçe. Saatlerin önüne at. Tamam. Yani buradaki efendim.
Öğretmenim, ben çeviriciden baktığımda açık gözüküyor.
Tamam. Onun bir sürü anlamı var Şemal. Mesela the lights are on. Işıklar açık. O anlamı da var. Mesela the T V is on. Televizyon açık. Yani birçok anlamı var. Buradaki anlamı filmin gösterimde olması. Tamam mı? Sinemalarda, televizyonda gösterimde olması. Evet. E, bunları siliyorum arkadaşlar. Sildim. En son kim yaptı?
Ben.
Tamam. Ee, Kaan'dayız. Kaan'ım benim. Who is your favorite movie character? And what do you think about him or her? Neyi soruyor burada bana Kaan'ım?
e, favori karakterin film,
Aynen ne karakterim ama movie character?
filmdeki favori karakter.
Aynen bir e, filmdeki derken en sevdiğim film karakterin.
Filmdeki.
Evet.
Hı hı.
Kim ve what do you think about him or her?
Eslem?
Hakkında.
Aynen, onun hakkında. Kaan?
Nurse.
Evet Serra, onun hakkında what do you think?
Ee, ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun? Tamam Kaan'ım. Hadi şimdi söyle bakalım bir tane.
Öğretmenim e, Peter Pan.
Fark etmez. Söyle birini. Peter Pan, tamam.
Peter
Peter Pan diyelim. Tamam. Yazalım arkadaşlar. Uzun cevap verirsek şöyle. My favorite, tamam mı arkadaşlar? My favorite movie, movie character, character, bir dakika yazacağım.
Movie. Peter Pan.
Character is Peter Pan. Peter Pan. Tamam. Ne düşünüyorsun o konuda? I think, bence he is
I think exciting, interesting.
olur. Enteresan. Yani olur. Interesting. Olur. Niye olmasın?
Öğretmenim, soracak mısınız?
Efendim?
Bize de soracak mısınız bu soruyu?
Bu soruyu aslında bu soruyu tabii herkese sorabilirim. Yani e, o soralım mı herkese?
Hayır öğretmenim.
Bilmem.
Tamam, soralım. Soralım veya isteyenlere sorabilirim. Tamam. Evet, kim söylemek istiyor?
Hmm,
Tamam. O zaman Serra'la başlayalım.
evet.
Serra'cığım.
Ne söyleyeceğimi bulamadım.
My favorite, bak yazdım burayı. My favorite movie character.
Öğretmenim ben anladım mı hangi filmi söylesin?
Tam karar veremedi. Tamam, birini söyle. Bir tane.
Söyleyeyim.
Tamam Gökçe'cim, sen söyle.
İlk onlar söylesin, ben sonra bulurum.
Hadi söyle Gökçe'cim.
My favorite movie character
My favorite movie character is
uh, Wednesday.
Wednesday. Çok güzel. I think
I think
she
she he, she funny.
is funny. Komik. Tamam, gayet güzel. Süpersin. Komik mi? E, güldürüyor mu insanları?
Hayır öğretmenim, aslında korkutuyor.
Hocam bazen güldürüyor, bazen korkunç oluyor.
Ha, tamam. Funny and scary diyelim o zaman. He? Funny yazalım olmazsa, değil mi?
Evet.
I e, şuraya yazıyorum sadece arkadaşlar.
Evet.
She is diyeceğiz.
We are funny.
Tamam mı? She is funny and scary diyelim. Scary. Hem komik.
Öğretmenim horror olur mu?
Efendim?
Horror.
Ha, o film türü olarak. Tamam mı? Horror demiyoruz. Tamam mı? Scary. Tamam. Frightening de var da scary. Orada horror'ı film türünü olarak söylerken. Evet Eslem, hadi sen söyle şimdi.
Hı, tamam.
My movie, favorite movie character.
Hmm.
Hı.
My favorite uh, movies uh, character is Recep İvedik.
Tamam, Recep İvedik. Süper. Ya da e, Recep İvedik. Okey. Yes, Recep İvedik.
Söyle, I think
E, I think I think e, he he is interesting. E, he he is and e, funny.
and and funny. Tabii ki en önemli özelliği o zaten. Güldürmesi bizi, değil mi? Tamam. Evet, hadi Gökçe'ye söylemişti zaten. Şemal, Serdar.
Ben, e, ben söylemek istemiyorum. Bulamadım.
Tamam tamam tamam. Evet Şemal'im.
Ya öğretmenim, ben buldum da söylemesem.
Tamam tamam isteyenler tamam. Anladık değil mi nasıl cevap vereceğimizi? Önemli olan o arkadaşlar. Tamam. Anladık.
Evet.
Çok güzel. Tamam, burada birinci yazılımız bitmiş oldu. Aferin size.